Sevgili dostlar, hepiniz programıma hoş geldiniz. dokuz Ekim Çarşamba gününde sizlere sesleniyorum. Önümüzde BIST yüz endeksi fiyat grafiği açık. Fiyat grafiğini günlük ölçekte inceliyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta çok ciddi bir düşüş yaşadık. Bizi bu destek bandının içine ittiler. Bir miktar tepki gördük, tepki aldık ancak çok zayıf kaldı bu tepki ve bu destek bandının üstünde duramadı ve bizi tekrar gerisin geriye bu destek bandının içine ittiler. Tabii küçük yatırımcılar olarak gerçekten sabrımızın ciddi anlamda sınandığı bir dönemden geçiyoruz. Aslında teknik pencereden bakman da bu dönemde çok da doğru olmadığını düşünüyorum. Daha çok temel pencereden bakmak durumu birazcık daha doğru değerlendirme imkanı veriyor. Şimdi bir takım sebepler söyleyebiliriz tabii ki. Özellikle temel inceleme penceresinden baktığımızda bir kere beklediğimiz yabancı yatırımcı henüz gelmedi. Belirgin bir yabancı yatırımcı girişi e, henüz olmadı ve üstelik mevcut olan yabancı ve yerli yatırımcı sayısı da azaldı. Bir başka etken enflasyon. Enflasyon verileri e, beklendiği gibi düşmüyor. Hala veriler yüksek geliyor. Ve bir başka sebep Orta Doğu'da yanı başımızda olan çatışma durumu. Tabii bu çatışma durumu da yatırımcıların iştahını azaltıyor açıkçası. İçerideki paranın bir kısmı emtia fonlarına girdi ama büyük bir kısmı hala faizde. Yani endeksi hareketlendirecek en önemli etken faizlerin düşmesi gibi görünüyor. Beklentiler yılbaşından sonra faizlerin ineceği yönünde. Grafiğe baktığımızda Bollinger alt bandı yaşadığımız geçen haftaki hızlı düşüşten sonra hala aşağı yönde. R S I göstergesinin de yönü aşağıya doğru. Bu destek bandının alt sınırı sekiz bin yedi yüzler. Bu alt sınır gerçekten önemli. sekiz bin yedi yüzleri unutmamak lazım. Altına kırar mı? Bunu sorunun cevabı çok zor. Ama asıl beni endişelendiren dolar bazlı grafik. Dolar bazlı grafiği de açalım. Dolar bazlı grafikte bir destek bandının içerisindeyiz halen. Bu destek bandının üst sınırı iki yüz altmış iki dolar, alt sınırı iki yüz elli dört dolar. iki yüz elli dört dolar sekiz bin yedi yüzlere karşılık gelen bir değer. Bunun altında bir başka destek bandı daha var ve bu destek bandının alt sınırı iki yüz kırk üç dolar. Bu destek bandına Düşer mi düşmez mi? Teknik olarak bakarsanız düşebilir. Olası ama tabii burada bu band içerisinde de kalabilir. Ve bu sorunun cevabını vermek mümkün değil. Ama böyle bir destek bandının daha olduğunu da aklımızın bir kenarında tutmakta fayda var. Şimdi tekrar T L bazlı grafiğe geçelim. Şimdi endeksin bu bölgelerinde bazı uyarılar yapmak isterim. Bu bölge büyüklerin savaş bölgesi. Yani bu savaşın bir parçası olmamak lazım. Bu savaştan uzak durmak gerekiyor. Ve hiçbir zaman dipten alma hevesinde olmayın. Çünkü dibin de dibini gösteriyorlar. Endişe etmeyin çünkü pasta büyük. yüzde üçün yüzde beşin hesabını yapmayın. Eğer orta uzun vadede yatırım yapıyorsanız, orta uzun vadeden de kastım yaklaşık bir yıllık bir süre, çok da endişe etmeye gerek yok. Ve bir başka konu, alımlar mutlaka parçalı yapılmalı. Yani bir defada alım yapmayın. Piyasanın döndüğünden emin olduktan sonra kalan alımları yaparsınız. Son olarak eğer doğru hisselerde olduğunuzdan eminseniz elinizdeki hisseleri kaptırmamaya çalışın. Çünkü önümüzdeki süreç elinizdeki hisseleri almaya yönelik kurgulanmış bir süreç olacaktır. Şimdi diğer arkadaşlar için de söyleyebileceğim birkaç şey var. Bir kere doğru şirketlerde misiniz? Bu sorunun cevabı çok önemli. Eğer zaten prim yapmış hisselerdeyseniz henüz primlenmemiş hisselerle değiştirebilirsiniz. Bence hisse seçimlerinde öncelik BIST otuz şirketlerinde olmalı. BIST otuz şirketlerine öncelik vermek gerekiyor. Bir de bilançolardan bahsedelim. Şimdi ikinci çeyrek bilançolar çok da iyi gelmedi. Yatırımcılara tatmin etmedi. Üstüne üstlük üçüncü çeyrek bilançoları daha da kötü gelebilir. O yüzden şirketlerin bilançolarını incelerken şirketlerin borçluluk durumlarını mutlaka sorgulayın. Satışlarının artıp artmadığını da mutlaka kontrol edin. Yine şirketlerin firma değeri bölü FAVÖK, piyasa değeri bölü defter değeri oranlarını da geriye dönük inceleyin. E, ucuzluk ya da pahalılık konusunda bir fikir verebilir. Hep birlikte piyasayı yakından izliyoruz, takip ediyoruz. Dediğim gibi bu zamanlarda birazcık soğukkanlı olmak gerekiyor. Birazcık sabırlı olmak gerekiyor. Bu piyasa mutlaka dönecek. Bir yerden dönecek. Aynı zamanda e, ekonomik gelişmeleri de, makro göstergeleri de yakından takip etmek gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum.